Edinilen bilgilere göre D yüz karayolu üzeri Küçükmelen mevkiinde Düzce'den Gebze istikametine gitmekte olan Erhan Kurt idaresindeki seksen bir E V altı yüz seksen yedi plakalı yolcu otobüsünün direksiyonu kilitlendi. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç yoldan çıkarak şarampole devrildi. İçerisinde yirmiden fazla yolcu bulunan otobüste kaza sonrası dokuz kişinin yaralandığı öğrenildi.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Geçmiş olsun.
Bir anda bariyerlere sürterek devrildi işte araba.
Otobüsün içinde miydiniz siz?
Evet.
Kaç yaralı var tahmini?
iki üç tane yaralı vardı. Bir tane kadın eli kesikti.
Otobüste kaç yolcu vardı?
Yaklaşık on beş yirmi tane vardı.
Nereye gidiyorsunuz peki?
Gebze.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kazayı haber alan yüz on iki acil servis ekiplerince çok sayıda ambulans olay yerine sevk edildi. Kazada yaralanan yolcular ambulanslarla Atatürk Devlet Hastanesi ve Üniversite Hastanesi'ne sevk edildi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.